Girişim ofislerinde bugün İstanbul'un merkezinde Metro City A V M'nin içindeyiz ve Radore'nin ofisini gezeceğiz. Kapıdayız, bakalım evdeler mi her şeyden önce. Merhaba.
Merhaba, Türkiye'nin en hızlı büyüyen veri merkezine hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Kubilay Akyol, e, Radore'nin kurucusu, genel müdürü ve yönetim kurulu başkanı.
Evet.
Doğru değil mi? Ee, şimdi e, Metro City A V M'nin içindeyiz. Geniş bir alan gezeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım fakat giriş çok kolay görünmüyor.
Olur.
<laughs> Her şeyden önce.
Evet, e, bir kimliğinizi alıp size kart vermemiz gerekecek.
Kimlik. Hemen şöyle bir kimlik bırakayım. Kartımı da aldım.
Buyurun.
Buradan. Ben bunu boynuma da geçireyim. <laughs> Yolda lazım olacak gibi hissediyorum çünkü.
Evet, evet.
Ee, gezmeye başlayacağız. Başlamadan önce e, Radore ne zaman kuruldu, ne yapıyor? Hani biraz daha bir bilgi alabilir miyiz?
Evet. E, Radore iki bin dört yılında kuruldu. E, yaklaşık on bir sene oldu. E, kurulduğumuz günden beri, e, ve paylaşımlı web hosting servisleriyle başladık. Daha sonra, e, büyüyen altyapımızla beraber kendi veri merkezimizi yaptık. Ve iki bin dokuz yılında Metro City'ye taşındık. E, geçtiğimiz senede üçüncü nesil, e, diye adlandırdığımız bizim, e, bin metrekarelik veri merkezimizi açtık ve yeni ofisimize taşındık.
Evet, yani şimdi e, hani veri merkezi böyle çok kaynak gerektiren bir iş, alan da gerektiriyor.
Evet.
Genellikle hani böyle bir e, şehrin göbeğindeki bir A V M'nin içinde olması çok beklenmez aslında. Bunun bir özel sebebi var mı burada olmanın?
Evet, evet. Ee, özel sebebi aslında tamamıyla internet altyapısından kaynaklı. Burada bir metro bağlantısı olduğu için Türkiye'deki bütün fiber optik kablolara, bütün servis sağlayıcılara burada, e, altyapısını biz de barındırmış oluyoruz ve çok hızlı bir şekilde ve yedekli bir şekilde internete çıkmış oluyoruz.
Şimdi içlerine doğru gelmeye başladık. Burada hangi alanlar var?
Evet. Ee, burada bizim finans bölümümüz, muhasebe bölümümüz var. Sol tarafta yazılım ekibimiz var. Ee, sağ tarafta ise kırk beş kişilik bir eğitim alanımız var.
Eğitim alanı kırk beş kişilik bayağı şeymiş, e, iddialı bir alanmış.
Evet, evet. Evet.
Ne, ne gibi eğitimler oluyor orada?
Ee, her türlü teknik eğitimlerden tutun, e, Excel eğitimleri, İngilizce eğitimler, e, tüm eğitimlerimizi biz burada kendi içimizde dışarıdan gelen uzman profesyonel eşliğinde yapıyoruz.
Çok güzelmiş. Peki şey, e, yazılım ekibi ne, nelerle uğraşıyor? Ya da kaç kişilik bir ekip mesela yazılım ekibi?
Yazılım ekibimiz şu an altı kişi. E, tamamıyla in-house olarak, e, bizim kullandığımız bütün sistemleri, bütün altyapıları burada, e, yazılımını gerçekleştiriyorlar. Özellikle cloud altyapısındaki otomatize, e, olan bütün işlemlerin tamamıyla burada yazılımını biz yapıyoruz.
Bu alanı geçtikten sonra e, Hangi bölümler var? Bir odalar görüyorum bu tarafta.
Evet, burada toplantı odalarımız var.
Şöyle buyurun.
Ee, burada Brocade'in toplantı odası var. Bütün e, internet altyapımızda, network'te, router'da ve switch'te Brocade ürünlerini kullanıyoruz. Ee, tamamıyla yedekli bir altyapı sağlıyor bize. Bu odamızın da sponsor oldular kendileri, sağ olsunlar.
Evet. Güzel, burası böyle keyifli bir oda. Hem toplantı için hem de böyle biraz dinlenmek için herhalde kullanılabiliyor.
Dinlenmek için, evet, evet.
Ondan sonra şu e, şurada alanda böyle hani yarı kapalı şeyler görüyorum. Orası herhalde kaytarmak isteyenlerin saklanabilecekleri yer.
Kaytarmak için evet saklandıkları yer. Telefonla konuşmak isteyenlerin daha böyle gürültüsüz ve rahat bir şekilde telefonla konuşmalarına olanak sağlıyor.
Burada da gene toplantı odaları, bazılarında toplantılar var.
Toplantı odalarımız var yine. Evet. İki tane daha küçük toplantı odamız, bir tane de büyük e, V I P toplantı odamız var.
Toplam kaç kişi ofis?
Şu an elli altı kişiyiz e, ama çok büyümeye açık bir ofis tasarladık. E, yüz yüz on kişiye kadar büyüyebilecek bir ofis planladık. E, seneye muhtemelen bir yıl içinde yetmiş kişiye ulaşmayı hedefliyoruz.
Evet, yani böyle hızlı bir büyüme şeyi var, planı var herhalde.
Evet, evet.
E, ona göre de şu anda oldukça geniş bir aslında.
Evet, geniş ve rahat bir ofis yaptık. Ee, burada salıncaklarımız var, oturma alanlarımız, dinlenme alanlarımız e, mevcut.
Evet, bu, evet, burası böyle bayağı e, keyifli bir alana benziyor. Burası e, çalışan arkadaşların gelip çalışabildikleri ya da dinlenebildikleri bir alan.
Evet, dinlenecekleri bir alan.
Özellikle şu ortadaki salıncak bir görmüşken denemek istiyorum gerçekten.
Evet, denemek ister misin?
Bu beni kaldırır herhalde, değil mi? Taşır.
Tabii, tabii. Testini ben gerçekleştirdim.
O zaman ikinci testimizi yapalım. Bu o çok gerçekten çok rahatmış. Bir de tabii bunun içindeyken böyle bir fanus etkisiyle bir ses surround durumu oluyor.
Evet, evet. Bütün her şeyi duyabiliyoruz. Ben oraya oturuyorum, herkes dinliyor.
Evet ya, bu <laughs> bütün herkes çok keyifli bir alan burası gerçekten. Arkadaşlar da şu anda e, çalışıyorlar. Vakit, yani vakitlerini hani ister içeride ofis alanında ister burada geçirebiliyorlar gördüğümüz kadarıyla.
Evet, evet.
Şimdi bu tarafa doğru ilerliyoruz. Orada da sağlı sollu odalar var.
Evet.
Üzerinde rakamlar yazıyor.
E, ikilik sayı sisteminde yazıyor aslında.
on. Ha.
E, bir, iki, üç, dört ve beş tane toplam bir alanımız var burada. Bahsettiğim gibi müşterilerimiz e, buraya çalışmak için geldiklerinde bizden odaları kiralayabiliyorlar. Dilerlerse kendi personelini burada yedi yirmi dört barındırabiliyor. Ya da kısa süre çalışmak için geldiklerinde e, açık alanlarda burada diledikleri gibi çalışabiliyorlar.
yedi yirmi dört kalabiliyor. Aslında sizin de operasyonunuz yedi yirmi dört değil mi? Yani burada sürekli.
Evet, bizim kendi operasyonumuz da yedi yirmi dört burada. Devamlı olarak bütün sistemleri takip ediyoruz. yedi yirmi dört çalışan bir müşteri ilişkileri departmanımız var. Gelen çağrılara, gelen e-mail'e, ticket'lara devamlı cevap veriyoruz.
Şimdi buradan e, içeri doğru gideceğiz. Burada tabii hani her yerde böyle güvenlik önlemleri var. Ben e, kartımı aldığım için <laughs> şuradan şöyle şey yapıp şu kapıyı açsam oluyor mu?
Evet, ne yazık ki alamıyoruz sizi.
Olmuyor.
Evet, yardımcı olayım.
Nasıl oluyor? Yani hem kart hem de parmak iziyle
Evet, önce kart sonra parmak izi şeklinde buradan geçiş yapabiliyoruz.
çifte koruma.
Ofis alanındayız şu anda.
Evet. Şu an açık ofis alanındayız. Bizim e, bütün departmanlarımız ağırlıklı olarak burada çalışıyor.
Hangi departmanlar var?
E, pazarlama departmanımız, kurumsal iletişim departmanımız, satış departmanımız, müşteri ilişkileri departmanımız, ileride de sistem yönetimi, network, Windows, Linux, e, altyapı ve monitoring. Aynı zamanda operasyon merkezimizde tamamıyla burada çalışıyor.
Evet, burada böyle e, geniş bir açık alan var.
Evet, ferah olmasını istedik.
Evet, e, aydınlık, ferah. E, duvardaki figürler de herhalde siz mi seçtiniz bunu yoksa arkadaşların şeyleri mi?
E, beraber ortak seçtik.
E, onlar da bayağı güzel olmuş. Gerçekten şimdi güvenlik deyince <laughs> şaka değilmiş.
Evet, evet.
Burada ekstra bir güvenlik durumu var.
Ekstra bir güvenlik var. Evet. Tanıyor musunuz? Ee, biz <laughs> Star Wars'tan bizim Havva'nın Boba Fett'i diyor.
Tanıyorum, evet. Bir, bir yerden gözüm ısırıyor.
Bununla ilgili bir video da yaptık. Çok eğlenceli, çok güzel oldu.
Evet, web sitesinde görmüştüm zannediyorum o e, onun gözünden de.
Evet, evet, evet.
Şimdi burası aslında veri merkezini koruyor.
Veri merkezimizin girişi.
Veri merkezinin girişi.
Evet, evet, evet. Yurt dışından e, hava şey yaptık, transfer ettik kendisini bonservisiyle. <laughs>
Veri merkezine e, buradan geçiliyor.
Evet.
E, tabii ki benim kartım burada işe yaramayacaktır.
Evet, ben yardımcı olayım, buyurun.
Tamam, o zaman isterseniz içeri girelim.
Olur.
Bir de veri merkezini görelim.
Çift kapı oluyor bütün veri merkezlerimizin girişinde. Bir kapı kapanmadan diğer kapı açılmıyor. Man trap diye bir özellik var. Bütün güvenlikte onu kullanıyoruz.
Şu anda Radore'nin veri merkezlerinden birinin içindeyiz aslında.
Evet, evet.
E, ben şöyle biraz daha yol açayım. Fakat burada da fandan e, çok ciddi bir şey var burada tabii ki, yani ısıtma sistemi, soğutma sistemi daha doğrusu var, değil mi?
Evet. Evet.
E, bir sürü de cihaz var.
Cihazlar var. Bu cihazın içinde her biri ayrı bir müşteri ve ayrı bir web sitesi var aslında. Ee, toplamda müşterilerimizle beraber yaklaşık iki yüz bin adet web sitesini burada barındırıyoruz. Tabii çok ciddi bir enerji ve çok ciddi bir soğutma gerektiriyor. Dolayısıyla bu tür bir e, fan cihazları kullanıyoruz. Ve soğuk koridor, sıcak koridor sistemiyle enerji verimliliği ön planda tutuyoruz.
Tamam, o zaman biz biraz daha sıcak koridorlara doğru devam edip orada sohbetimizi yapalım.
Evet, evet.
Şimdi veri merkezinden çıktık fakat o gördüğümüz kısmıyla sınırlı değil.
Evet.
Başka bölümler de var, değil mi?
Evet.
Hangi bölümler var?
Toplamda üç adet veri merkezimiz var. üç ayrı salonumuz var. Toplamda bin metrekarelik bir white space'imiz var. Şu anda operasyon merkezindeyiz. Buradaki ekranlardan bütün altyapımızı, internet altyapımızı, güvenlik kameralarımızı, cloud altyapımızı tamamıyla her şey burada yedi yirmi dört olarak monitör ediliyor.
Evet.
İki ayrı U P S odamız var. U P S oda, U P S'lerimiz on beş dakika enerji kesildiğinde akülerden enerji sağlayabiliyor. Tabii otuzuncu saniyede hemen jeneratörler devreye girerek yedi yirmi dört kesintisiz olarak enerji üretebiliyor jeneratörlerimiz. Tabii bu cihazların ofise girip çıkmaları için de burada bir mal kabul asansörümüz var. Yük asansörümüzden direkt cihazları alıp veri merkezimize yerleştirebiliyoruz. Arka tarafta da pompa odamız var. Soğutma <laughs> altyapımızla alakalı.
Sen soğutmayı yönetmek için ayrı bir alan var.
Evet, evet, ayrı bir alan var, evet.
Ee, çok keyifli bir ofis. Ee, bir de böyle hani e, sosyal bir alanı da var zannediyorum, değil mi?
Evet, evet.
Arkadaşların vakit geçirebildikleri.
E, büyük ve e, kapalı bir ofis olduğu için e, sosyal alana çok önem verdik. Rahat rahat dinlenebileceğiniz, e, keyifli vakit <laughs> geçirebileceğiniz çok güzel alanlarımız var. Şimdi oraya gidelim.
Tamam, oraya gidelim şimdi. Evet, girişim ofislerinde masa tenisi konusunda da makus talihimizi bir kez daha yenemedik. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ee, gezdik, bilgi aldık konuyla ve sektörle ilgili. Ee, başarılar diliyoruz size.
Çok sağ olun geldiğiniz için.
Girişim ofislerinde bugün Radore'nin veri merkezini, ofisini, sosyal alanlarını gezdik. Başka bir programda, başka bir ofiste görüşmek üzere. Hoşça kalın.